İkincisi gerçekleşecek olan Samsun İnşaat Fuarı, Tarihi Kentler Birliği destekleriyle hazırlanan Tarihi Kent Dokuları ile Kentsel Kültürel Mirasın Korunması Özel Bölümüyle otuz bir Mart üç Nisan iki bin on altı tarihleri arasında Samsun'da açılacak. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, otuz bir Mart üç Nisan tarihleri arasında iki tane büyük etkinliklerinin olacağını belirtti.
Bizler acaba Samsun özelinde acaba hangi değerlerimizi, hangi kültürel değerlerimizi e, insanlık mirası kabul edebiliriz ve bunları yaşatmak üzere UNESCO'ya, UNESCO'nun geçici listesine gireriz diye bunu konuşacağız. Bir başka şey daha, bir başka şey daha konuşacağız. O da doğal mirasla ilgili UNESCO'ya, e, UNESCO'ya acaba neleri taşıyabiliriz? UNESCO'nun listesine doğal mirasla ilgili neleri koyabiliriz, onu da konuşacağız. Doğal mirasla ilgili koyabileceğimizi düşündüğümüz en etkili, Samsun'umuzun en değerli unsurunu kuş cenneti olarak görüyoruz.
Başkan Yılmaz daha sonra otelin lobisinde basın mensuplarıyla sohbet etti. Doğal miras olarak Kızılırmak Kuş Cenneti için UNESCO'nun geçici listesine girebilmek için başvuruda bulunduklarını söyleyen Başkan Yılmaz, daha sonra cep telefonundan Kuş Cenneti'nde iki erkek leyleğin yuva için yaptıkları kavgayı basın mensuplarına gösterdi.